Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'den 19. bölüm fotoğraflarını getirdim. Herkes heyecanla yeni bölümü beklerken ben de yeni bölümden fotoğraf ve özetle karşınızdayım. Artık dizimizin son birkaç bölümü kaldı. Herkes final için çok üzgün ve tabii final bölümü çok merak ediyoruz. Bakalım final bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın.